Suudi Arabistan ve Türkiye arasında ikili ilişkilerin iyileşme sürecine girmesi yeni işbirliklerini de beraberinde getiriyor. İki ülke arasında finans alanındaki önemli bir gelişmeyi Suudi Bakan açıkladı. Maliye Bakanı El-Jadaan, ülkesinin Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'na yatıracağı beş milyar doların yatırılması konusunun ayrıntılı görüşülmesinin birkaç gün içinde gerçekleşebileceğini söylerken, "Yakında gerçekleşecek, Türkiye ile aramızda karar verdik" ifadelerini kullandı. Ayrıca Bakan El-Jadaan, iki ülke arasındaki gelişmelere de yorum yaparak, "Türkiye ile ilişkilerimizde büyük ilerleme var ve Türkiye'de ve başka ülkelerde yatırım olanaklarına sahip olmayı arzu ediyoruz" açıklamalarında bulundu. Kasım ayında iki ülke arasında böyle bir anlaşma olabileceği söylentilerinin çıkması üzerine Suudi Arabistan'ın Maliye Bakanlığı Sözcüsü yirmi iki Kasım'da Reuters'e bir açıklama yapmıştı. Bakan, mevduat depo hesabı açılması konusunda iki ülke arasındaki görüşmelerin nihai aşamada olduğunu ifade etmişti.